Arkadaşlar merhaba. 3 Ağustos 2019 Cumartesi günü arkamda tarihi Eminönü balıkçıları teknelerini görüyorsunuz. Tekne içerisinde balıkları hazırlayıp sunup ikram ediyorlar müşterilerine. Yani yanında da ne var? Osmanlı lokması var, turşu var ve bunun bedeli olarak da Türk lirası olaraktan 15 TL, dolar olaraktan 3 dolar, euro olaraktan da 2,5 liraya denk gelmektedir yani. Tarihi Eminönü Balıkçıları Çarşısı. Yani buraya zamanında Osmanlı İmparatorluğu zamanında 1453 yılında 1500'lerden Kıbrıs'ın fethine gitti aklımız bir an için. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet arkamdaki görmüş olduğunuz Haliç Nehri'nde gemileri yürüterekten, Haliç Nehri de başka bir yerde Altın Boynuz, Haliç Nehri'nden karşıdan karşıya yürüterekten İstanbul'un fethinde önemli bir rol oynamıştır. Daha sonra İstanbul fethedildikten sonra da sahil kesiminde bu şekilde eskilerden beri günümüze kadar gelen tarihi bir balıkçı çarşısı meydana gelmiştir. Hemen sağ tarafımda da benim sağ tarafımda Mısır çarşısı, daha sonra da arkaya doğru Topkapı Sarayı, Mavi Cami, Unkapanı Köprüsü arkamda. Yani tarihi bir yarımada içerisinde bulunmaktayız. Şöyle kısa bir görüntü olaraktan da arkadaşımız sizlere göstersin. Mimar Sinan'ın ustalık eseri dediği cami, Selimiye ya da ustalık eseri camisinin biri. Yani az önce dediğim gibi tekrar arkamda görmüş olduğunuz gibi balık ekmeklerin İstanbul'un olmazsa olmaz turistik mekanlarından bir tanesi olan balık ekmek satış yeri. Bakın görüyorsunuz. Ve üzerinde de Türk bayrakları var gemilerin. Gayet güzel ahenk içerisinde rüzgarda dalgalanmaktadır. Yaz olması dolayısıyla yoğun şekilde bir kalabalık var. Yerli turistlerin yanında Arap turistlerin de çokluğu dikkat çekmektedir. Çünkü yürüdüklerinde konuşma olaraktan Arapça konuştuklarını İstanbul her medeniyetten, her insanı her şekilde 70 milletten insanın olduğu büyük bir kozmopolitik bir şehirdir yani.
Sizler gibi ben de izliyorum şu anda. Yani ben sustum. İstanbul size her şeyi anlatıyor. Arkadaşlar, buraya kadar videoyu izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Desteğiniz için abone olunuz ve beğeniniz. Bundan sonraki gelecek olan videolar için de sol altta bulunan abone ol butonunun yanındaki zili açık tutunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Bastın mı?
Arkadaşlar, tarihi şöyle yakın durayım. Tarihi Eminönü balıkçısının olduğu yerdeyiz. Burada balık ekmek meşhurdur. İstanbul Eminönü, Eminönü sahil. Karşısında da yine Galata Köprüsü var. Köprünün ayaklarının yanında 8-10 tane tarihi Eminönü balıkçılarına ait tekneler var. Bunlar yaz kış burada yani turistlere ve yerli turistlere ağırlıklı olarak çalışmakta. Ekmek arası balık, yanında da turşu. Almak isterseniz turşu var. Yaz aylarında çok aşırı şekilde bir kalabalık var ve ustalar çalışıp yetiştirmekte de gördüğünüz gibi zorlanıyorlar. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani hepinizi İstanbul'a geldiğinizde burada bir kere olsun en azından balık ekmek yiyip manzaranın tadını seyrederken oturmanızı tavsiye ediyorum.
Gördüğünüz gibi yer yok. Kalabalık.
Aynen arkadaşımın dediği gibi içerisi full çakılı şekilde halk dilinde, halk tabiriyle kalabalık.
Merhaba arkadaşlar. 3 Ağustos 2019 Cumartesi. Güzel güneşli bir hava. İstanbul Eminönü sahilde Eminönü balıkçıların olduğu yerdeyim. Aynı zamanda bulunmuş olduğum yerde Galata Köprüsü'nün ayağının Eminönü tarafında başlangıç yerindeyim. Gördüğünüz gibi Türk bayraklarıyla süslenmiş, donatılmış tarihi Eminönü balıkçıların olduğu yerdeyim. Kalyatayı Barbaros, artık Osmanlıca olarak Kalyatayı Barbaros, Barbaros teknesi demek mi artık, Barbaros'la ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Önümde 1, 2, 3, 4 tane tarihi balıkçı teknesi var. İçerisinde balık ekmekleri kızartıp yanında turşu ile birlikte gelen müşterilerine ikram ediyorlar. Yani ikramın da belli bir karşılığı var. Fiyat olarak da 15 TL. 15 Türk Lirası. Yani bir buçuk değil, 2 Euro'nun üzerinde. 2 Euro'nun üzerinde veya 3 dolar. 3 dolara balık ekmek alıp yiyebiliyorsunuz veyahut da 2,5 euroya balık ekmek alıp yiyebiliyorsunuz. Meydan Eminönü Meydanı. Gördüğünüz deniz ise Haliç, Altın Boynuz.
Ha? No.
Evet, alt kattan yürüyecek.
Gel bak sana erken de.